Kadir Bey, Neslihan Hanım nasılsınız?
İyi akşamlar.
Biz iyiyiz, teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Harika bir gece, harika bir gün. Neler söyleyeceksiniz?
Valla e, bu platform Türkiye'nin çehresini değiştirdi bence. En başta rekabeti arttırdı. Rekabet her zaman kaliteyi korur ve yeni yeteneklerin ortaya çıkmasını sağlar. E, çehresini değiştirmek umarım piyasa olan Türk sinema ve dizi piyasasını sektöre çevirmek için de e, içeriğin kuvvetlerini hepsi için, bütün e, piyasa için, sektör olabilmesi için kullanabilir. E, içeriklerde özgürlüğü getirmesi de bizim hem e, yeteneklerimizin ortaya çıkmasına hem de oyuncuların yıllardır yapabileceklerini gösterebilecek bir platformun da varlığına e, bizim hepimize inandırdı. Birçok platform var biliyorsunuz. Bunların hepsi Türk sinema ve e, dizi piyasasının sektör olabilmesi için çok önemli. O yüzden biz de gelip elimizden geldiğince destek olmaya çalıştık Karıcığım. Sen de bir şey söylemek Telefon geri oğlum.
Evet, söylemeden önce ben bir şey söylemek istiyorum. Çok çift röportajı yaptım. Çiftlerden biriyle konuşurken diğeri eşine, sevgilisine bakıyordu ama yani bu bakışları hiç kimsede görmedim diyebilirim biliyor musunuz Neslihan Hanım? Bu kadar aşkla giden maşallah.
Maşallah de Akif. Aşkına maşallah mı?
Maşallah 41 kere.
En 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 güzelleri seninle e, olsun Akif'ciğim.
İnşallah Kadir Bey her konuştuğunda gıptayla izliyorsunuz galiba siz de.
E yani insan aşık olunca öyle tabii artarak çoğaldığını düşünüyorum açıkçası.
Aşk hala aynı kaldığı yerde. Hı hı.
Aynı kalmıyor bence, dönüşüyor ve aynı zamanda artarak çoğalıyor.
Aynı bakışları şimdi buradan da gördük.
Ona göre heyecanlandırmışım bizi durup dururken.
Evet. Siz neler söyleyeceksiniz peki geceyle alakalı?
Yani bakalım işte e, ben de aslında e, açıkçası heyecanlıyım. E, neler olacak merak ediyorum. Yani Kadir çok güzel konuştu aslında. Yani e, genelde e, Kadir'in fikri benim de bir fikrim oluyor. Onun için ben Kadir'in söylenecek her şeyi söyledim.
Evet siz de yoğun bir tempoda çalışıyorsunuz. Bir sahne çıktı. Mezarlık sahnesi o da çok konuşuldu. Neler söyleyeceksiniz? O sahne çekimleri nasıl geçti? Zor geçti mi?
E, Bir eğlenceli geçti. Adapte olmak zor oldu çünkü. E, biz e, kamera arkasını izleseniz e, gülmekten sahneyi çekemedik.
Komikti oldu aslında.
Ya bütün ekip
Sığamadık mezarlara. Sarp sarp sığamadı biz değil mi?
Sarp sığamadı, Cihangir sığamadı, Levent abi sığamadı. Hiçbirimiz sığamadık aslında. Biz eğlendik ya.
Keyifliydi yani eğlenceli.
Ama tabii ortaya çıkartmak istenen ruha iyi gelmekse her türlü ritüel kabul olmalı bence. E, senaristler böyle uygun görmüş. Biz de elimizden geldiğince yaşatmaya çalıştık.
Evet peki Kadir Doğulu'nun bir bakışı, e, konulara bir bakışı vardır ya. Siz oraya girdiğinizde bence hani manevi olarak da farklı bir şey değerlendirdiğinizi düşünüyorum.
Çok güzeldi.
Kendi düşüncenizi
O kadar güzeldi ki böyle sadece gökyüzünü görüyorsun falan. Kuşlar uçuyor falan. Çok güzeldi.
Öyle. Yani e, zaten bizim e, her türlü kültürde bu tip ritüeller var. İnsanın her an bir şeylerin öldüğünü ve bir şeylerin doğduğunu anlaması lazım. İçinde de bir şeyler ölüyor. Kin ölebilir, nefret ölebilir, kıskançlık ölebilir. Yerine coşku, neşe ve ileriye dönük ümitler doğabilir. O yüzden bu ritüeller bunun için var. Yolunda gitmeyen şeyleri öldürün. Yolunda gidebilecek şeyleri de doğurun artık diyor.
çok teşekkür ediyoruz. Bu lafın.